Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aşı çakılarını biraz anlatacağız, biraz göstereceğiz. Neydir, ne değildir, nasıl olur? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben ömrümde aşı yapmış bir adam değilim. Yani öncelikle bunu söyleyeyim, anlatayım. Sonra da aşı çakılarını, yani aşının nasıl yapıldığını biliyorum temelde. Ancak tabii aşının zamanlamasıdır veya hangi tür neye aşı olur vesaire gibi şeyleri bilmiyorum. Tabii ki bu uzmanlık gerektiriyor, tecrübe gerektiriyor. Yani bazı kişiler vardır, bir tane aşıyı bilir, hep onu yapar. Yani temelde aşının tabii nasıl yapıldığını fark ediyoruz, biliyoruz. Aşı aslında yabani bir diyelim köke istenilen bir tür, yine benzeri bir türü tutturmak, bunu üzerinde yaşatmak gibi bir temelde prensibe dayanıyor. Tabii bazen de bir ağacı çoğaltmak şeklinde de bunu kullanıyorlar. Bazı türler çelikle tekrardan topraktan çıkıp yaşayabiliyor ama genelde böyle her ağaçta olmuyor bunlar. Bunlar tabii teknik konular gibi veya biyolojik konular gibi söyleyebiliriz. Bizim için önemli olan bu aşının bu zamanlamasıdır, efendim hangi türe hangi aşı olur değil de aşı yaparken kullanılan bıçakların neden kullanıldığı, nasıl kullanılması gerektiği gibi bir anlatım yapacağım. Öncelikli olarak aşı yaparken tabii ki ağacın canı kabuğundan devam ediyor. Kabuğundan ilerliyor. Onun için de bu kabuğu kesmeye yarayan çakılar aslında bu. Yani kesmeye ve açmaya yarayan. Şimdi şöyle kabuğu kesmeye açmaya yarayan çakılar şöyle bir iki tane ben size çıkartayım. Şöyle. Şöyle. Burada tabii daha çeşitli bazıları da oluyor ama kullanışlı mı kullanışsız mı size bırakıyorum bunun takdirini. Arkadaşlar şöyle.
Şöyle. Bu da bu çeşitlerde bu var arkadaşlar bunlar. Bir de şu var. Şöyle birbirine yakın tutacağım. Sonra tek tek sizlere göstermeye çalışacağım. Bunların mantığı arkadaşlar, kabuğu kestikten sonra arasını açmak. Arasını aslında bıçağın ucuyla da açanlar oluyor bazen, ben görüyorum. Ama bu tabii kabuğa zarar verebiliyor bazı. Bunun için de bıçağın ters tarafındaki şu kısım kullanılıyor. Bu kısım gördüğünüz üzere çok keskin değil. İnceltilmiş ama böyle sivri, yani kabuğa zarar verecek derecede sivri değil. Bir saat açma çakısı gibi bir işlemi var arkadaşlar. Bunun manası bu. Yani kabuğu kabuğa tutturacaksınız. Yani istenilen köke, aşı yapılacak köke istenilen türü, cinsi tutturuyorsunuz. Kabuğunu kabuğuna denk getirip sarıyorsunuz. Bu kabuk zamanla birbirine kaynıyor ve o yukarıdaki, yani istenilen çubuktaki, gözdeki, göz de olabiliyor. Meyve çıkmaya devam ediyor. Tür çıkmaya devam ediyor. Bu Akbank'ın geçmiş bayağı bir 70'li yıllar zannedersem olabilir, 80'li veya 70'li yıllar bir çakısı. Biraz kuvvetsiz gibi geldi bana ama sonuçta çok fazla bir işi yok. Kesecek ve keskin olacak. Yani aşı çakıların hepsinin özelliği keskin olacak ve biraz da dayanıklı olacak. Dayanıklı olmazsa, keskin olmazsa kabuğu kötü bir şekilde keserseniz de aşınız tam başarılı olmuyor zannedersem. Bunun şurasını gördük. Aynı bıçağın modern versiyonunda bakın. Yine aynı şekilde inceltilmiş bir bıçak arkası var. Bu bir Rus bıçağı. Yine bıçağın arkası var bakın. Gördüğünüz gibi. Kabuğu kaldırmak için bıçağın arkası var. Evet. Bu aşıda bir işe yarıyor mu? Onu pek bilmiyorum ama bu da kabuk kaldırmak için bunu da kullanıyor olabilirler. Bana öyle bir izlenim de verdi. Biraz yıpranmış bir çakı ama aşı çakısı olduğu açık. Bir de şu arkasında bir plastiği varmış arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzun bir plastik bu. Ama burada yok olmuş bu plastik zamanla. Bu aslında yaylı bir çakı. Şöyle. Şurada yayları çalışıyor ama bunu gizlemişler plastiğin içine yaylarını ve yayları zamanla deforme olmuş. Buradaki plastiği bunu Biraz kayboldu, yok olmuş. Bu plastik de kabuğa zarar vermeden kabuğun aralarını açıp gözü yerleştirmek için veya kalemi yerleştirmek için ne yapılıyorsa o kabuğun kaldırılmasına kullanılıyor. Yine kabuk kaldırmada kullanılan, bunun markasını bilmiyorum. Bu sürmene arkadaşlar. Bu da Victorinox örneği. Victorinox'un benzeri de var. Yani şuna benzeyeni de var arkadaşlar. Şu ağza benzeyeni de var. Bende yok o. Bu biraz daha özel bir çakı gibi. Arkasını çok güzel yapmışlar. Yine kör. Bu Burcu'nun da buna benzer bir çakısı var. Burcu'nunki biraz daha kaba taslak yapılmış ama bu Victorinox'unki tabii ki şeyli, daha profesyonel bir şeye benziyor. Bu da fena değil. Yani bu da biraz bizim Türk tipine biraz benzetmişler arkadaşlar. Yani bizim buraya gelmiş. Şimdi buna şu benim arkadaşımın yapmış olduğu bir çakı. Çok güzel. Benim hoşuma gidiyor. Hem de az sonra göstereceğim. Öne eğimli bir çakı. Yani bir şeyi keserken yarmadan da kesme imkanı biraz var. Yani normal düz bir bıçakla keserken çubuk yarılabiliyor. O yarmaması için şu biraz içe dönük ve keskin bir çakı olması gerekiyor. Arkası da yine gördüğünüz gibi inceltilmiş. Aşı çakısı yapılmış. Ben bunu yanımda da taşımayı düşündüm ama yanımda bir tık kaba kalıyor. Ama çok güzel bir çakı. Benim çok hoşuma gidiyor tipi. Bu da sürmene çakısı ama biraz kaba yapılmış. Tam parlatma işlemi yapılmamış. Adamların tarzı böyle yani bunların. Dövme çelikten yaptıkları için böyle biraz kaba taslak oluyor. Yine inceltilmiş bir arka ve kuvvetli bir çakı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir örneği var. Bu da paslanan ray çeliğinden yapma. Yani bayağı bildiğimiz tren yolu çeliğinden yapma bir çakı. Oldukça da pahalıydı. Bu her zaman düzgün su verilemeyebiliyor. Bunu bilen bir usta olması lazım. Gövdesi de manda boynuzundan. Bakın şu üzerinde parlatılmış. Üzerinde şöyle az bir lekeler var arkadaşlar. Gören var mı bilmiyorum.
Yani sadece 3 günlüğüne Giresun'da kaldığımızda hemen pas oluşmaya başladı. Buraya gelince bu pas durdu. Arkasında ufak bir şey, ufak bir çıkıntı var. Yani bunu kimse belki bunu kullanamaz yani bir kabuk açmak için. Çok böyle özel bir şeye benziyor. Yani biraz daha böyle şekil olarak yapılmış gibi. Çok kullanışlı olup olmayacağını aşı yapan arkadaşlar söyleyebilir. Biraz daha çıkıntılı bir arka. Bakın dövülerek hemen inceltildiğini görebilirsiniz. Bu hartlap, ökkeş çelik hartlap bıçağı. Yine Ökkeş çeliğin yine vardı bir tane. Ha, o düzdü. Şu da Denizli. Bu çok her yerde görebileceğiniz bir aşı çakısı. Basit. Kesim yapmak için sivri biraz ve açmak için arkalık. Yine bunlardan biraz değişik olan yine hartlap ama başka bir kişinin yaptığı yine düz bir ağız ve şurası çıkıntı yaptırılmış. Bu biraz daha keskin gelir gibi oluyor. Ve biraz daha köşeli olduğu için kabuğa zarar verebilir. Biraz daha belki yuvarlak yapılabilir. Ben bundan çok sevdiğim için bu bıçağın kesimini, çeliğini çok sevdiğim için bir tane aldım. Şöyle buradan kestim arkadaşlar. Güzel bir ustura gibi taşımak için bıçak yaptım kendime. Bu da son zamanda bulduğum bir bıçak. Şöyle odaklıyorum. Şöyle bir deneme yapayım. Evet, Japon 440A paslanmaz çelik bir bıçak. Arkası da güzel yapılmış. Bu da farklı bir teknikle bunu yapmışlar. Güzel görünüyor. Ve arkasında az önceki dediğim kabuk kaldırmak için, ağaca zarar vermeden kabuk kaldırmak için bir şey. Bir de tam içine girmiyor. Böyle biraz daha yukarıda kalıyor ki bunu buradan tutup çıkartabilirsin. Ben içeri girsem acaba diye düşündüm de. Biraz plastik olduğu için şöyle tutup da almak lazım. Yoksa kopar zamanla. Öbür örneğinde olduğu gibi.
diyebiliriz. Bunları anladınız zannedersem. Hepsi kabuk kaldırma işlemlerinde kullanılıyor. Diğerleri ise biraz şekillendirme ile alakalı. Herhangi bir eğri bıçak kullanılabilir bunda. Türk malı olsun, yabancı olsun. Bunlar da şöyle tek tek göstereceğim ama yine siz de belki izleyen kişilerde bir şeyler oluşabilir. Hani bakarak izlesin gibi düşünebiliriz. Biraz da bu ip kesmede falan da kullanılıyor bu çakı. Eğri çakı sonuçta. Şekillendirmede de kullanılabilir ama tam böyle bu aşı çakısı diye birine veremezsiniz. Tam değil. Bir de daha uçta bir çakı var şöyle. Bu da böyle tutup daha kontrollü bir kesim gibi. Ama bu normalde biraz daha böyle maydanoz biçmek için falan kullanılıyor bu. Bu dövme arkadaşlar. Bu da zannedersem dövme çelik. Ama tam, tam bir bilgim yok. Gelelim şöyle açılarına. Bu açı kullanan kişiye göre değişiyor. Yani şekillendirecek kişinin el becerisine göre değişiyor. Şöyle tuttuğunuzda bu bırakmıyor şeyi, çubuğu ve çubuğu çok şey bir şekilde kesiyor. Bazen de kütüklerin üstünü düzeltmek için de, bu kökün üstünü düzeltmek için de kullanılıyor. Bu biraz daha hafif eğri bir çakı. Tam olarak belki aşıda kullanılamaz ama düz olduğu için de iyi bir şekillendirme yapabilir diye düşünüyorum. Şöyle yerellere geçelim hızlı hızlı. Şöyle arkadaşlar, kilitli bir çakı bu. Ele kapanmıyor. Klipsli de bir çakı. Ve hafif öne eğimli. Bunu geçmişte videolarımın birinde anlatmıştım. Dağda bulduğu bir bıçak namlusundan esinlenerek üretmiş arkadaş. Evet, gördüğünüz gibi şu çakıya biraz benziyor. Hafif bir derece açı farkı var. Burada yine ip kesme çakısına benzeyen bir çakı. Ama yine de dediğimiz gibi çok güzel. Bunu bizim bir arkadaşlar bir iki tanesi kullanıyor. Çok memnunlar bunun çakılarından. Böyle öne eğimli çakıları çok seviyorlar. Aşıda özellikle onu bana bileyletip kullanıyorlar. Yine bu sene yaptırdım ama öne eğimli çakıların bir sevmediğim özelliği bileylemesi biraz zor arkadaşlar. Yani tam olarak böyle taşa yatmıyor.
Biley taşına yatmıyor. Onun için de biraz böyle çizikli mizikli oluyor. Artık şey bir şey yok. Bu da sübaptan arkadaşlar. Sübap çeliğinden yapma bir aşı çakısı diyelim. Bu da araya karışmış. Eski bir bıçağa sap yaptırdık. Öyle devam ediyor. Şöyle yapalım. Opinel'in de arkadaşlar öne eğimli bıçaklarından birisi. Daha öne eğimlisi var mıydı bunun tam hatırlamıyorum ama bu açıyı şöyle koyayım buraya. Buna benzeyen hangisi var? Herhalde şu var. Arkadaşlar neredeyse aynı. Neredeyse aynı açı arkadaşlar. Tutturmuş. Bunu Victorinox. Şuna bakacağız. Bu da Dadaş'ın bir açısı. Tabi bunun kadar açılı değil bu. Dadaş'ın bıçağı sanki biraz daha profesyonel aşı yapanlar için tasarlanmış gibi geldi bana. Niye? Hem kuvvetli, hem sapı da kalın kuvvetli arkadaşlar. Bunlar nasıl süsmüş yapmışlar. Çok güzel olmuş. Selçuklu motifleri var. Selçuklu çift başlı kartalı var. Buralarda da bu yatağanlarda falan olan gibi böyle bir işleme yapmışlar. Çok güzel çakılar var. Ben beğeniyorum Dadaş'ı. Eski çakılar da var bende. Eskiye göre bayağı bir arkadaşlar yol kat ettiler diyebiliriz. Ama sapına bir ayar verilmesi lazım. Ben bulduğumda çok kötü durumdaydı bu. Bunu kurtardım, temizledim ama biraz pas kalmış sağında solunda. Gerçi pas önemli değil benim için. Hiçbir önemi yok sonuçta. Şu Victorinox'ları en sona bıraktım. Şu da öne eğimli bir çakı. Mesela şöyle düşünüyorum ben. Bir meyve soyarken bu bıçak daha güzel bir açı veriyor. Yani öbür bıçaklarda bunun tersini kestiğini düşünün. Ya meyve soyarken şöyle geride kalıyor ve kesmesi zorlaşır. Yani ucunu kullanamayız diye düşünüyorum. Ama böyle olursa çok daha güzel kesiyor. Bence bu çakılar çok kullanışlı. Ha, tabii bu paslı maslı bundan meyve kesilmez belki ama sonuçta eskilerde hep paslanan çakı kullanılıyor sonuçta. 1920'lerde paslanmaz çelik icat edildi. Arkadaşlar bu da bir tık daha içe kavisli ama sürmene kartal. Kartal tabii meşhur bir şey. Yani damga vuran Bir üretici. Çok güzel, ben çakıları hoşuma gidiyor. Bazen kesmeyeni de çıkıyor arada ama kesenleri çok güzel kesiyor. Bakın şekilde bir sürmene yazısı görüyoruz. Aşı çakısı olarak. Şuraya bırakalım bunu da. Bunu gördünüz zaten. Bunların özelliği şöyle kapanıyor. Yani şekillendirmede çok güzel işler görebilir. Şimdi burada içe kavisli çakılar. Küçük isteyene küçük, biraz büyük isteyene biraz büyük. Ha bir de şu var. Bu da arkadaşlar yine içe açılı inox marka bir çakı. Inox'u biliyorsunuz hem paslanmaz inoxidable'ın kısaltması hem de bir marka olarak da kullanmışlar zamanında. Inox marka başka çakılarda var. Yani bunu bazısı inox marka değil bir özellik falan diye söylüyor. Onun için diyorum. Yani çok hoşuma giden ve çok sağlam. Türkiye'de belki birçok kişi şöyle bir şey kullanıyor. Bunu kullanan da gördüm. Bunu kullanan çok görmedim. Bunlar bahçe grubuna giriyor. Yani bahçede kullanılan çakılara giriyor. Çok sağlam arkadaşlar. Pimli. Görüldüğü üzere. Yani bu Victorinox'un standart çakılarından bence daha kaliteli üretilmiş çakılar. Bakın yayı çok güzel, kuvvetli. Böyle hemen elinize kapanacak bir tip, böyle bir şey değil. Bakın şu anda gayet bir güç harcıyorum. Şöyle düşünün. Böyle kuvvetini hissedebilirsiniz. Çok hoşuma gidiyor. Hem kalın. Şu da günlük bile kullanılabilecek bir çakı. Bunların ağaç saplı olanları da var arkadaşlar. Yaylı zaten. Bu da Victorinox'un küçük cep tipi gibi. Yani sapını düz saplı. Biraz böyle içe girmeyecek şekilde. İçe giren şekilde de var. Eğri saplar var. Daha küçük bundan böyle yapılmış var. Arkadaşlar benim elimde olan çakılar bunlar. Bir de düz şeylerde kullanıyorlar. Yani şunun gibi düşünün. Bunun burası olmayan bir modelde kullanabiliyorlar. Bu da böyle ağaçları filan düz kabukları kesmek için filan kullanıyorlar. Biraz daha büyük bir şey. O da bunlar kullanılır diye düşündüm. Onları çıkarmak istemedim.
Bunlar yeterli diye düşünüyorum. Bunun dışında başka şeyler de var ama biz biraz çakı hastası olduğumuz için çakı dışındaki şeyler bizim çok dikkatimizi çekmiyor. Ama kesici aletse, bıçaksa, av bıçağıysa filan ilgimizi çekiyor. Bu da mesela böyle yarma işlerinde böyle kafasına bir şeyle vurarak yapan var. İçeriği oymak için. Bir de bunun başında şöyle T şeklinde tekrar bir buna dik şekilde gelen bir şey var. O da yarılan şeyin arasını açmak için kullanılıyormuş. Ben öyle bir aşı görüyorum ama böyle bir aletle yaptıklarını görmüyorum arkadaşlar. Yani ben en azından rast gelmedim böyle bir aşıya. Bu da böyle bir aşı şeklinde, aşı bıçağı şeklinde kullanılan bir alet. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bunu da birkaç gün içinde yayına sokarım, hemen yayınlamayacağım. İyi akşamlar diliyorum. Akşam izleyenler için söyleyeyim. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, yorum yapmayı, aklınızdakileri sormayı unutmayın. Gerçi çok o kadar engin bir bilgim yok bu konuda ama en azından şekillerini görmüş oldunuz. İlgi duyanlar için de belki Türkiye'de aşı çakılarını bir arada görülmesi açısından faydalı olacağını düşünüyorum bu videonun. Hadi Allah'a emanet olun.